Herkese selam, ben Bahar Koçak. Bugün Eylül ve Ekim aylarında neler yaptığımla alakalı bir video çekeceğim. Öncelikle çalışma stilimin nasıl olduğu hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. A Y T T Y T Fen'den başlayayım ilk olarak. Şu şekilde ben e, yazın başından beri bunu yapıyordum. Günlere ayırmıştım. iki gün, iki gün, iki gün şeklinde. Yani toplam haftada altı gün. Bunları bölüyordum. Fizik, kimya, biyoloji olacak şekilde ve mesela bir gün T Y T fizik çalışıyorsam diğer günde A Y T fizik çalışmaya çalışıyordum. Yani bunları genellikle arda arda getiriyordum. Eylül ayında ve Ekim ayında da bunu yaptım. Örneğin bir gün e, çembersel hareket çalışmam gerekmiyor. Eylül ve Ekim aylarında ilk çembersel hareketle başlayacaksınız. E, o hafta diyelim ki elektrik çalışmak istiyorum. E, T Y T fizikte elektrik kısmını hallediyordum. Daha sonrasında ertesi gününde de hani birbirini tamamlasın ve daha kalıcı bir öğrenme olsun diye A Y T fizikteki elektrik kısmını çalışmaya başlıyordum. Vesaire şeklinde. Tabii benimki bu konularda birazcık bir tık daha tekrar şeklinde oluyordu. Bu çeşit bir çalışma programım vardı ve e, şunun hakkında da kısa özet geçmek istiyorum. Yazın ben T Y T fenimi bitirememiştim tamamen. Ama kimyam bitmişti az çok. Daha çok mesela Eylül-Ekim aylarına geldiğimizde T Y T kimya günüm, e, haftadaki iki günüm ayırmıştım ama yine de T Y T kimya yapmak yerine iki günde A Y T kimya vesaire çalışabiliyordum. O gün ne ağırlık veriyorsam. Bu şekildeydi. E, T Y T fizikten çok arta kalanlarım vardı. T Y T biyolojiden de sadece test çözüyordum. T Y T kimyaya dair çok fazla bir şey yaz- yapmıyordum Eylül-Ekim aylarında. Fen çalışmam bu şekildeydi. T Y T Türkçe ve T Y T matematikten bu videoda bahsetmeyeceğim. Çünkü zaten ilk videoda nasıl çalıştığımı bir maddede anlatmıştım. Sanırım zaten ilk maddemde. Ona da şuradaki videoyu izleyerek ulaşabilirsiniz. E, onun dışında şimdi A Y T Mat'a geçmek istiyorum. E, programın bu arada o fen günlerini ayırdım dediğimde o gün full onu çalışmıyordum. Zaten birazdan size bir örnek okuyacağım ders programından. Onu daha çok anlamış olacaksınız. A Y T Mat'ı şu şekilde söyleyeceğim. A Y T Matematiği genelde iki günde bir çalışıyordum. Ama her gün çalıştığım da oluyordu. Yani iki günde bir elli soru da oluyordu. Her gün otuz soru olduğu da oluyordu. Yani bu kişiden kişiye değişebilecek bir şey. Ben sadece programı kısaca size özet geçmek istedim. Çünkü zaten mesela benim programımı izleyenler çoğu zaman programın bir tık bölük pörçük olduğunu ve bir günde bir sürü şey yaptığımı, aslında daha az şeyle daha kalıcı bir öğrenme yakalayabileceğimi de söylüyorlardı. Ama benim için bu program daha güzeldi ve her şeyin kısaca tekrarını yapmış oluyordum. Bir hafta içinde özellikle çok verimli bir e, çalışma izlemiş oluyordum. Yani benim için verimli olan buydu. Şimdi öncelikle programdan birkaç örnek okuyacağım. Ee, Eylül ayının ilk haftası üç gün yapmışım ben. Ben genellikle pazartesi, salı mesela o fizik günü gibi oluyordu. Ee, ben fen derslerine göre adlandırma yapıyordum ama sadece o fen dersini çalıştığımdan dolayı değil, yani bu şekilde ayırmıştım günlerimi. Ee, örneğin ilk başta sabah kalkmışım, T Y T Türkçe denemesi çözmüşüm, problem çözmüşüm, T Y T matematik çözmüşüm, geometri çözmüşüm, dil bilgisi çözmüşüm. O gün A Y T matematik çalışmamışım mesela. A Y T fizik çalışmışım, T Y T fizikte çalışmadım bir hafta. Çünkü muhtemelen A Y T fiziğe Eylül'ün ilk haftası biz yeni yeni çembersel hareket öğrenmeye başlıyoruz ve alışma sürecinden dolayı o hafta T Y T fizik çalışmamışım. Bir tık daha e, Ekim ayına geldiğimde falan T Y T fizik çalışmam devam etmiştim. A Y T fizik çalışmışım. Salı günü paragraf T Y T matematik denemesi, A Y T matematik çözmüşüm o gün. A Y T fizik çözmüşüm.
Çarşamba günü de yine aynı şekilde T Y T Türkçe denemesi, problem, dil bilgisi, geometri, T Y T matematik ve ardından T Y T biyoloji çalışmışım. Bu şekilde ayırmıştım. Yani az çok nasıl çalıştığımı anlayabilmişsinizdir. O T Y T kısımları beş madde falan var. Onlar bir tık benim ıvır zıvır dediğim kısımlardı ama aslında çok önemliydi. T Y T netlerimi arttırmakta bayağı işe yarıyordu arttırmamda. Ee, ama onları hemen bitirip mesela ben diyorum ki A Y T matematik ve A Y T fizik çalışmama geçeyim. İşte A Y T kimya çalışmama geçeyim. Hani bu şekilde o kısımları bir tık daha e, şey bitsin de gitsin falan deyip ilk başta sabah işte örneğin yedide kalkıp falan onları bitirmeye çalışıyordum. Bu şekildeydi. Ee, ve benim pazar günlerim boştu. Pazar günü arta kalan konularımdan asla T Y T ile ilgili hiçbir şey yapmıyordum. Pazar günü benim daha rahat günümdü. Çünkü T Y T çalışmaktan <laughs> nefret ediyordum. O yüzden daha rahat günümde o gün full yeni öğrendiğim bir A Y T konusunu çalışmayı veya soru bankasından soru çözmeyi tercih ediyordum. Çarşamba günü de okulda bir tık boş günüm olduğundan dolayı okula gitmediğimden ve neler yaptığımdan zaten ilk videomda bahsetmiştim. Onu da yine buradan ulaşabilirsiniz. Yani hepsi, çoğu ders programıyla ilgili çoğu şey ilk videomda var, oradan izleyebilirsiniz. Ee, bu kısaca benim program özetimdi. Şimdi Eylül-Ekim aylarında hangi konuları bitirdiğimden e, ve T Y T netlerimin az çok nasıl ilerlediğinden bahsetmek istiyorum. Eylül-Ekim aylarından öncelikle T Y T Mat'a geldiğimizde ben genelde deneme çözmeye çalışıyordum ve permütasyon, kombinasyon, binom bilmediğim için e, önerdiğim acil fasikülünü çözüyordum Eylül-Ekim aylarında. Bu şekilde bir çalışmam vardı. Şimdi on ikinci sınıfa başladığımda Eylül ve Ekim aylarında nereye kadar gelebildiğim hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Matematikte Eylül sonuna falan logaritmayı ben bitirmiştim ve kitaplarımdan çözmüştüm. Ekim'de de dizileri hallettim ve logaritma dizi birlikte işte konu tekrarlarımı vesaire yapmıştım. Fizikte nereye kadar geldim? Bir fizik, biz fizikte aşırı hızlı ilerlediğimiz için basit harmoniye kadar gelmiştim herhalde Ekim'in sonunda. Biz çok hızlı ilerliyorduk çünkü. Ekim'in sonuna geldiğimde hala biyolojide genden proteine çalışmaya devam ediyordum. Yani bitmemişti. Yani on ikinci sınıfa ben o kadar hızlı bir ilerleme sürdürmedim birinci dönemde. Daha çok ikinci dönemde bir tık daha hızlandım. Şubat ve Mart aylarında bayağı hızlanmıştım. Ee, ilk başlarda bir tık daha yavaş bir tempoyla gidiyordum ve T Y T eksiklerimi tamamlamaya çalışıyordum ayrıca. Ee, kimyaya gelirsek kimyada da zaten iki tane konu göreceksiniz. Elektrokimya ve organik kimya. Elektrokimyayı da e, daha Ekim'in sonuna kadar bitirmemiştim. Hani hala elektrokimya çalışmaya devam ediyordum. Yani dediğim gibi on ikinci sınıf yeni öğrendiğim konularda çok hızlı ilerle-, ilerlemedim. Onun yerine çok fazla kaynak çizip e, çok fazla konuları sindirmeye özen gösterdim diyebilirim. Bu şekilde bu konularım bitmiş. Şimdi kısaca T Y T netlerimden bahsedeceğim. Eylül ve Ekim aylarında benim T Y T netlerim çok yüksek değildi. Hatta neden yükselmiyor diye bayağı da üzülüyordum. yetmiş beş ve seksen beş arasında dönüyordum. Ekim'in sonlarına doğru doksanı zor zorladım. Hani böyle ama doksan oluyordu maksimum. doksan bir asla olmuyordu. Ya ben özellikle burada bir motivasyon konuşması yapmak istiyorum. Bu nedenle T Y T netleriniz yükselmiyor diye bence asla üzülmeyin. Çünkü özellikle Ocak, Şubat aylarında e, artmaya başlayacağını düşünüyorum. Yani şahsen benim öyle olmuştu.
Ki o zaman da böyle yüz olmuyor yani. Ben aşırı doksanlarda debelendim. Hani böyle bir türlü yüzü göremiyordum falan. O da çok yavaş olan bir şey. T Y T netleri cidden yavaş artan bir şey. Ben bunun için özellikle bol bol deneme diyorum. Yani özellikle T Y T Matematik'te, T Y T Türkçe'de bol bol deneme. Hani başka çaresi yok ve o denemeyi çözdükçe cidden yükseldiğini hissedeceksiniz. İlk aylarda, okulun ilk aylarında başkaları doksan beş yüz yapıyor diye de moral bozmaya gerek yok bence. Ben şahsen ilk başlarda İlk denemem altmıştı sene başında. Ağustos kampına gelmişiz. Biz deneme yapacaklar. Benim ilk denemem altmış geldi. Tabii sonra hemen bir alıştık böyle. Bir seksen geldi. Ama sonra yetmiş beş, yetmiş, seksen beş böyle böyle dönüyordum ben sürekli. Ve moralim bozuluyordu. Ama aslında moral bozacak hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum bu konuda. Çünkü e, siz mesela o yüz beş yapanlara ulaşacaksınız senenin sonuna kadar.
Arkadaşlar ben elli netle başladım seneye.
Cidden mi?
<laughs> Evet öyle öyle düşünüyorum.
Mesela Beren'in ilk denemesi kırk beş net.
Kanka benim şey e, benim yok hayır, benim ilk Türkçe şeyim e, yanlışım kaç tane?
Adam orada bu arada çok iyi yaptı. O yüzden bakın dün.
on beş tane yanlışım var biliyor musun?
Düşünme sınavda kırkta kırk yaptı. Yani aşırı gelişen bir şey. Deneme çözmek çok önemli.
Evet. Denemeyle, deneme sayesinde.
Evet. Neyse, e, ha, bu, bu nedenle moral bozmak yok diyebiliriz. Ve en önemlisi, yani şöyle düşünün. Sene başında yüz beş yapmanız size ne fayda sağlayacak? Sene başında yüz beş yapmanız çok güzel bir net. Evet, çok iyi. Ama sene sonuna kadar siz de yüz beş olacaksınız. Sene sınava kadar yüz beş olmuş olmanız zaten yeterli bir şey. Neden başlangıçta herkesin bu kadar yüksek yapıyor olması sizin için önemli olsun ki? Bence sene sonunda gelmiş olduğunuz nokta önemli ve inanın bana gerçekten düzenli ve istikrarlı bir çalışma izlediğinizde siz de o netlere ulaşacaksınız.
Evet.
Küçük birkaç şey de söylemek istiyorum. Okula geldiğinizde öncelikle on ikinci sınıf konuları size anlatılmaya devam ederken e, T Y T çı-, T Y T denemesi olduğunuz için sürekli okulda ve dershanede diyeceksiniz ki T Y T'm niye düşük geliyor? Sürekli T Y T çalışmaya başlayacaksınız. Bunu yapmayın. T Y T'nizi gerçekten sürekli bir düzene oturun. Yani zaten videonun başında da size üç günümü hani neler yaptığımı az çok belirttim. Çok, e, kompleks bir çalışma gibi gözüküyor olabilir ama bu aynı zamanda çok fazla da tekrarı ve, e, kalıcı bir öğrenmeye getirecek size. Yani o an sadece T Y T denemesi çözüyorsunuz diye T Y T'ye odaklanırsanız ikinci dönem A Y T denemeleri başladığında bunun gerçekten ne kadar faydasız bir şey olduğunu göreceksiniz. Yani okulda mesela ben görüyorum. Biz A Y T örneğin biyoloji dersi işliyoruz. Arkada mesela birisi T Y T matematik çözüyor. E sen sonra geçeceksin eve gidince de biyoloji açacaksın, dinleyeceksin. E yani zamandan kayıp diyebiliriz. Bunu yapmayın. E, ben bir de şunu söyleyeceğim. Ben, e, şöyle yapıyordum. T Y T denemesi çözüyordum pazartesi günleri. Biz dershaneye gidiyorduk ve T Y T denemesi çözüyorduk. O günlerde T Y T ile ilgili herhangi bir şey yapmıyordum. O gün akşam eve geldiğimde örneğin ne yapmam gerekiyor fen derslerinden onu yapıyordum veya A Y T matematik çalışıyordum. Yani T Y T denemesi çözdüğünüz günler kendinizi daha fazla T Y T ile alakalı kasmayın. Zaten üç saat sınava girmişsiniz ve kendinizi yeterince kasmışsınız. O nedenle kalan zamanınızda A Y T çalışmanız, konu video çözmeniz sizin için bence daha faydalı olacaktır. Ee, bunun gibi küçük şeyler, e, küçük tavsiyeler vermek istedim. Bu bir tık daha butik bir video oldu diyebiliriz yani. Umarım size faydalı olmuştur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Gel gel bana çevir.
Makyaj yaptım. Öyle yazdı.
Öyle yazdı gerçekten. Şubat.
Şubat.
<laughs> Ama ben neden yapamıyorum? Hani anladınız mı? Bence benim de <laughs> neyse burayı günlük gibi kullanmamalıyım bence. O yüzden
Umarım iyi çıkmışsındır ya. Bence çok güzelsin.
ay herkes beni izliyor. <laughs> Martin moralimi bozuyorsun. Videomu izlediğiniz için.